Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlerle beraber geçtiğimiz günlerde kutu açılışını ve ön incelemesini yaptığımız T800 Ultra 2 modelinin detaylı incelemesini yapıyoruz. Bu video içerisinde mobil uygulama bağlantısını, saatin bildirim testlerini ve içerisindeki uygulamaları bulabilirsiniz. Lütfen videoyu atlamadan izleyin. Ayrıca bu tarz içerikleri de seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. T800 Ultra 2'nin genel bir özetini yapmam gerekiyorsa Apple Watch Ultra tasarımına benziyor ancak 49 mm değil. TFT ekrandan oluşuyor. 1.99 inçlik ekran boyutu var. 3 tuşu aktif olarak kullanılabiliyor. Ayrıca HiWatch Pro mobil uygulamasıyla beraber saatinizi telefonunuza bağlayabilirsiniz. Şimdi gelin daha fazla uzatmadan video içerisinde bu detayları görelim. T800 Ultra 2 modelini ilk olarak HiWatch Pro mobil uygulamasına bağlamam gerekiyor. Telefonumun Bluetooth ayarları üzerinden bağlamadan direkt olarak mobil uygulamaya giriş yapıyorum. Uygulamaya giriş yaptığımda böyle bir reklam oynattı. Bu uygulamalar da başladı reklam oynatmaya. Buna tam olarak anlam veremiyorum. Ayarlar kısmına giriş yaptığım zaman cihaz bağlayın seçeneğini bir kere basıyorum. T800 Ultra 2'nin üzerine bir kere bastığımda ise saatim ile telefonum arasındaki bağlantıyı yapmış oluyorum. Çıkacak olan bildirim izinlerine ve eşleşme izinlerine izin verdiğim takdirde gelen bildirimleri rahat bir şekilde saatimde görebilirim. Mesaj bildirim ayarları bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi gelen arama bildirimleri açık konumda. SMS bildirimlerini ve gerekli uygulama bildirimlerini ben buradan aktif ediyorum. Sizler de istediğiniz uygulamaların bildirimlerini buradan kontrol ederek açabilirsiniz. Bileklik alarm ayarları kısmından isterseniz saatinize alarm kurabiliyorsunuz. Buradan günleri ve saati belirleyerek onayla deyip buradan direkt olarak bir alarm kurmuş oluyorsunuz. Beğenmediğiniz alarmı da silebilirsiniz. Devam ettiğimiz zaman uzun süre oturma hatırlatıcısı bulunuyor. Açtığınız durumlarda sizlere hatırlatmalar yapacaktır. Görmüş olduğunuz gibi başlangıcı 8, bitişi ise akşam 10 saatleri arasında. Çok uzun süre oturursanız bunu biraz hareket etmelisin diye uyarı olarak saatinizde görebilirsiniz. Uzaktan fotoğraf çekmek için saatinizi deklanşör olarak kullanabilirsiniz. Bu uygulama sayesinde direkt olarak saatinizi deklanşör olarak fotoğrafı çekmesi için kullandık görmüş olduğunuz gibi. Bul uygulaması sayesinde titreşim yoluyla saatin nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ekranı, yani bileğinizi çevirdiğinizde ekranın uyanmasını istiyorsanız buradan aktif edebilirsiniz. Bunun için de başlangıç ve bitiş zamanı ayarlayabiliyorsunuz. Favori kişiler kısmından isterseniz rehber eşitlemesi yapabilirsiniz. Artı simgesine bastığınız kişi adını ve numarasını buradan yazabileceğiniz gibi ayrıca yeşil simgeye bastığınızda rehberinize de erişebilirsiniz. Şu an için herhangi bir rehber eşitlemesi yapmıyorum. Rehber eşitlemesi olmadan bana kişiyi isimle mi gösterecek yoksa numarayla mı gösterecek bunu test edeceğim.
Devam ettiğimiz zaman burada saatin kadran seçeneklerini görüntüleyebilirsiniz. Burada beğenmiş olduğunuz kadranların altındaki install butonuna basarak saatinize yükleme işlemi yapabilirsiniz. Herhangi bir şekilde ücret talep edilmiyor. Yani görmüş olduğunuz tüm kadranları ücretsiz bir şekilde saatinize yükleyebilirsiniz. Ben bir tanesini yüklüyorum. Yükleme işlemi bittikten sonra hemen dönüyorum. Kadran yükleme işlemi tamamlandıktan sonra saatin bir kere kapanıp kendi otomatik olarak açılıyor ve mobil uygulama bağlantısı gerçekleşiyor. Görmüş olduğunuz gibi yüklemiş olduğumuz kadranı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Devam ettiğimiz zaman cihaz sıfırlama kısmı bulunuyor. Saatinizi fabrika ayarlarına geri dönüş yapabilirsiniz. Ayrıca kaldır seçeneğiyle mobil uygulama tarafından saat bağlantısını telefondan kesebilirsiniz. Diğer ayarlar kısmından buradan titreşimi aktif edebiliyorsunuz. Yazılım yükseltmesi kısmını bu şekilde kullanabilirsiniz. Ara ara yazılım güncellemesini kontrol etmenizde fayda var. Şu an için en son sürümü kullanıyormuşuz. Ev kısmına baktığımızda ise ölçülen sağlık verilerinin analizlerini buradan kontrol edebilirsiniz. Spor kısmına giriş yaptığınızda ise bu şekilde bir ekran açılıyor. Buradan da spor uygulamasını kullanabilirsiniz. Benim kısmı ise az önce de söylediğim gibi mobil uygulamaya giriş yaptığınızda eğer ki bir hesapla giriş yapıyorsanız buradan direkt olarak hesap ayarlarını değiştirebilirsiniz. Burada sizlere isterseniz Gmail ile isterseniz de telefonunuzun hesabıyla giriş olanağı tanıyor ya da direkt olarak kayıt işlemi yapabilirsiniz. Ancak kullanıma engel olmadığı için ben şu anda herhangi bir hesapla giriş yapmadım. Direkt olarak saatimi hesapsız girişten kullanıyorum. Devam ettiğimiz zaman Bluetooth ayarları üzerinden watch call bağlantısının yapılmasını da sizlere göstereyim. Saatimin direkt olarak denetim merkezinde telefon ve hücresel simgesini gördüm. Watch call bağlantısı için ikinci T800 Ultra bağlantısı çıktı. Bu şekilde de watch call bağlantısını bağlamış oldum. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra gelen aramalar saatime yönlendirilebilecek. Ayrıca müzik uygulamasını kullanabileceğim. Bunu da sizlere şu şekilde göstereyim. Ses yönlendirmesine baktığımız zaman direkt olarak iPhone ve T800 Ultra yazıyor. Yani buradan isterseniz sesi telefona yönlendirebilirsiniz ya da tekrardan saate çekebilirsiniz. Bu şekilde bir kullanma imkanı var. Saatin mobil uygulama bağlantısı ve watch call bağlantısı bu şekildeydi. Şimdi gelin hep birlikte bir bildirim testi yapalım. Saatin mobil uygulamasını bağladım. Bildirim izinlerine de izin verdim. WhatsApp'tan gelecek olan bir bildirimi test edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi WhatsApp'tan bildirim düştüğünde saatim de otomatik olarak ekranda uyanıyor ve WhatsApp'tan geldiğini, kimden geldiğini isim olarak bizlere gösterebiliyor. Yukarıdan aşağı indirerek de bildirimin içeriğini görüntüleyebilirsiniz. Peki arka arkaya gelen bildirimlerde nasıl gözüküyor? Şimdi sizlere de onu göstereyim. WhatsApp'tan 1, 2, 3 olarak toplamda 3 farklı WhatsApp bildirimi alacağız.
Birincisi geldi, ikincisi geldi ve son olarak üçüncüsü de geldi. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ekranda en son gelen bildirim var. Saati yukarıdan aşağı indiriyorum. Bildirim çekmecesini görüyorum. Bu şekilde kaydırdığınız zaman 3 farklı bildirim içeriğini bu şekilde görebiliyorsunuz. Toplamda 3 bildirim içeriğini saatim direkt olarak hafızasında tutabiliyor. Bu şekilde de bir kullanma imkanı tanıyor sizlere. Son gelen bildirimi bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Bir öncekine geçebilir ve bir öncekine daha geçebilirsiniz. Maalesef bildirim temizleme işlemi bulunmuyor. Saatinize gelen son bildirimleri bir önceki bildirimi kaldırarak bu şekilde sizlere gösterebilen bir performansı var. Şu anda saatim telefonuma hem mobil uygulama hem de watch call bağlantısıyla bağlı. Mobil uygulaması üzerinden rehber eşitlemesini yapmadım. Gelen aramalarda arayan kişiyi isimle mi gösteriyor yoksa numarayla mı gösteriyor derken görmüş olduğunuz gibi hem isim hem de numarayla gösterme performansı bulunuyor. Bu şekilde çağrıyı cevaplayabilirsiniz. Sessiz bir ortamdayken görüşme kaliteleri gayet yeterli. Ancak sesli bir ortama geçildiği zaman çağrı görüşme kalitesi de bir o kadar düşecektir. Böyle bir kullanma imkanı tanıyor sizlere. Ayrıca bu modelin içerisinde yine bilek hareketiyle parmak kıstırma yaparak çağrıları cevaplayabilirsiniz. Ekrana yeniden koyuyorum. Bu şekilde de çağrı görüşmelerini cevaplayabilir ve saatiniz üzerinden konuşabilirsiniz. Saatin mobil uygulama bağlantısı ve bildirim testleri bu şekildeydi. Şimdi bir de içerisindeki uygulamalara bakalım. Denetim merkezine baktığımız zaman watch call bağlantısını aktif edebileceğiniz burada bir seçenek geliyor. Menü stillerini buradan değiştirebilirsiniz. 6 farklı menü stili var. Menü stili 2'de ise liste şeklini alabilirsiniz. Ayrıca yine menüdeyken çift tıklayarak da teker tuşuyla menü stilini değiştirebilirsiniz. Gelen çağrıları cevaplamak için burada bir ayar var. Bunu açtığınız zaman şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi çağrıyı cevaplayabiliyorsunuz. Ayrıca el feneri sayesinde ekranı beyaz yakarak da el feneri gibi kullanabilirsiniz. Uçak modunu alabilirsiniz, rahatsız etmeyin modunu alabilirsiniz. Her iki durumda da telefonunuza bildirim gelse de saatinize düşmeyecektir. Menüye giriş yaptığınızda ise direkt olarak uygulamaları görebilirsiniz. Tuşlamak uygulaması bulunuyor. Girdiğiniz zaman numerik tuşlarla arama işlemi yapabiliyorsunuz. Telefon rehberi uygulaması sayesinde rehberinize erişebilirsiniz. Kalp atış hızınızı ölçer, kandaki oksijen miktarınızı ölçer gibi sağlık uygulamaları bulunuyor. Bu tarz saatlerin sensörlerine güvenmediğim için sağlık uygulamalarını ben kullanmıyorum. Attığınız adımı, yaktığınız kaloriyi ve kat ettiğiniz mesafeyi buradan kontrol edebilirsiniz. EKG uygulaması bulunuyor. Yine sağlık uygulaması olduğu için değinmiyorum. Bu şekilde sensörler devreye giriyor. Saat içerisinde spor uygulamaları bulunuyor. Birden fazla spor uygulamasının içerisinden herhangi bir tanesini başlattığınızda sizlere burada müzik kontrolü yaptırıyor. Sayaç tutuyor. Yine burada attığınız adıma göre yaktığınız kaloriyi, kat ettiğiniz mesafeyi ve kalp ritminizi gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an boşta durmasına rağmen 74 BPM olarak bir kalp atış hızınızı gösterdi. Yani bunu sorgulamadan saat içerisindeki sağlık uygulamalarını kullanmayın.
Buradan durdurabilirsiniz. Buradan da çıkış yapabilirsiniz. Menüden devam ettiğimizde bir resim çekin uygulaması sayesinde saatinizi deklanşör olarak kullanabiliyorsunuz. Ancak telefonun kamera uygulamasında çalışmıyor. Direkt olarak mobil uygulaması üzerinden girmelisiniz. Tansiyon ölçer uygulaması da var. Görmüş olduğunuz gibi yine aynı sensörler devreye girdi. Bana bu şekilde bir ölçüm gösteriyor ve bileğimde takılı olmamasına rağmen yine bir değer gösterdi. Sizlere bunu anlatmaya çalışıyorum. Watch call bağlantısı olduğu durumlarda telefondaki müziği saate yönlendirerek müzik uygulamasını kullanabiliyorsunuz. Saati fabrika ayarlarına çevirebilirsiniz. Hava durumu uygulaması sayesinde anlık hava durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Mobil uygulama bağlantısı gerekiyor. Mobil uygulamaya bağladığınızda hava durumu uygulaması otomatik olarak güncellenecektir. Bağlı olduğu cihazı buradan bulabilirsiniz. Uyku takibi yaptırmak için uyku uygulamasını kullanabilirsiniz. Stil anahtarı kısmından menü stilini değiştirebilirsiniz. Gelen bildirimleri bilgi uygulaması üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Saat içerisinde kronometre uygulaması da var. Yani saatten kronometre tutabilirsiniz. Mobil uygulamaya erişebilmeniz için buradan QR koduna erişebilirsiniz. Buradaki ayarlara birazdan bakacağım. Facebook, Twitter, WhatsApp gibi çeşitli sosyal medya hesapları bulunuyor. Ancak sosyal medya uygulamalarından gelen bildirimleri kategorize ettiği için burada girip de Twitter'da ana sayfada dolaşamazsınız. Sadece bildirim okumaya yarıyor. Saat içerisinde oyun kısmı var. Savaş pilotu oyununu bu şekilde oynayabilirsiniz. Batarya tüketimini etkileyeceği için bu şekilde fazla oynamaya olanak tanımayacaktır. Ancak zaman geçirmek için de kullanabilirsiniz. Takvim uygulaması bulunuyor. Uzatılmış takvimi bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Hesap makinesi uygulaması sayesinde 4 işlemi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ve son olarak saatin en alt kısmında bulunan nefes egzersizi yapabileceğiniz uygulamayı da burada görebilirsiniz. Saat içerisindeki ayarlara baktığımız zaman saati değiştir kısmından iki farklı saat modunu kullanabilirsiniz. Burada Siri uygulaması bulunuyor. Siri uygulamasına giriş yaptığınız zaman telefonunuzdaki sesli asistan devreye girecektir. Saat içerisindeki Siri uygulaması çalışmıyor maalesef. Bileğinizi çevirdiğiniz zaman ekranın uyanmasını istiyorsanız buradaki ayarı açabilirsiniz. T800 Ultra 2 modelinde de dinamik ada özelliği bulunuyor. Bunu da sizlere şu şekilde göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi dinamik adayı açtım ve ekranda burada bir bildirim seçeneği çıktı. Üstüne bastığınız zaman bildirimlere erişebiliyorsunuz. Yani T800 Ultra 2 içerisine de dinamik ada özelliğini eklemişler. Ayarlar kısmından devam ettiğimizde saat hakkında bilgilere buradan erişebilirsiniz. Dil seçenekleri bu şekilde. Ayarlanan zaman kısmından mobil uygulamaya bağlamadan da saati ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca yine tarih ayarı da yapabilirsiniz. Aydınlatma süresi kısmından 5 saniye ile 3 dakika arasında seçenekler gözüküyor. Bu da işlemsiz kaldığı durumlarda saat ekranının ne zaman kapanacağını gösteriyor sizlere. Geri dönüş zamanı ise bileğinizdeyken Always On Display ekranının ayarlama süresi, ancak ne kadar ayarlarsanız ayarlayın Always On Display ekranı uzun bir süre ekranda kalmıyor. Batarya süresini korumak için direkt olarak karanlık ekrana geçiyor. Yani hiçbir şekilde saat görseli göremiyorsunuz.
Burada başucu saat modu bulunuyor. Açık kaldığı durumlarda hem şarja taktığınızda hem de alarm kurduğunuzda saat yaklaştığında ekran otomatik olarak aydınlanacaktır. Yan tuş ayarı bulunuyor. Sol tarafındaki 3. tuşuna bastığınızda hangi uygulamanın açılmasını istiyorsanız onu buradan değiştirebiliyorsunuz. Şu an için spor modları açık. 3. tuşuna bastığım zaman otomatik olarak spor modlarına giriş yapıyor. Dediğim gibi ayarlar kısmından bunun ayarını yan tuş ayarı sayesinde yapabilirsiniz. Devam ettiğimiz zaman yine ekranın aydınlanması için buradaki ayarı açabilirsiniz. Always on Display ekranını yine buradan aktif edebilirsiniz. Ayrıca yine ekran parlaklığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi en son seviyeye getirdim. Saat içerisindeki uygulamalar da bu şekildeydi. T800 Ultra 2'nin bilekte duruşu ise bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi Ultra tasarımına sahip olup da 49 mm olmayan modellerden bir tanesi. Bileğinizi çevirdiğinizde ise ekran uyanma hızı bu şekilde. İçerisindeki uygulamaları ben yeterli buldum. Çünkü fiyatına göre düşündüğümüz zaman bileğinize taktığınızda yine işlevsel olarak kullanabileceğiniz bir model olmuş. T800 Ultra modelinde bayağı bir izlenmişti ve beğenmiştiniz. T800 Ultra 2'de ise yine çeşitli özelleştirmeler getirilmiş, güzel yenilikler eklenmiş. Örneğin gelen aramalarda bu hareketle açma direkt olarak T800 Ultra 2 içerisinde bulunuyor. T800 Ultra'da böyle bir özellik bulunmuyordu maalesef. Ama Apple Watch Ultra tasarımına benzeyip de 49 mm olmayan saat modellerini ben pek beğenemiyorum. İnce bilekli kullanıcıların tercih ettiği bir model olsa bile bence Ultra tasarımında saat olacaksa 49 mm olmalı. Fiyat performans olarak düşündüğümüzde bence iş görebilecek bir model. Çünkü 500-600 lira fiyat bandında normal saat bile kalmamışken akıllı saat olarak böyle bir saat almanız yeterli bir durum. İçerisinde sizlere sunmuş olduğu özelliklerin de birçoğunu kullanmasanız bile gelen bildirimler için ya da bileğinizde kullandığınız bir aksesuar için bence iş görebilecek bir cihaz. Aklınıza takılan bütün soruları bana yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlarda size destek olmaya çalışacağım. Bu tarz içeriklerin devamı için de kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.